Biz bir kaza yaptık. Ama o, bu cinayet işliyor. Acı çektiklerini görmek istiyorum. O gece o kazada sadece kızımız değil, biz de öldük. Öyle kolay değil. Daha yeni başlıyoruz. Neredesin Ulus bu çocuğu? Ben sana dokunmak yok demedim mi? Daha fazla çöp toplamak ister misin? <laughs> Zaten bu bizim işimiz.